Selamlar dostlar. Bugün Garen ve Jarvan ile Akshan ve Lee Sin'e karşı oynuyoruz. Şimdi bak, bunların alayını geri gönder. Elimde sadece teke tek çatışma kalsın ve bir manalık bir şeyler var bana. Bulut Çayırlı Stria çok iyi bir kart. Full artı full blok koyabileceğim artık. Bir de Akshan oynarsa diğer tur kesebileceğim kartlarım da var. Çok iyi.
Hikayelere konu olacağım.
Bulut Çayırlı Stria gelsin. Bloğa hiçbir şey koymayacaktır. Aynen saldır. Akshan Lee Sin oynuyor. Turu bitir. Hatta bunu bekletebilirim. Lee Sin'le de oynayabilirim yani.
Kuralları çiğnemez.
Tamam, pas geç.
Azıcık.
Hiç, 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 hiç düşünmenin mantığı olduğunu bile düşünmüyorum. Direkt Akshan'ını elinden alalım dostlar. Ya tur dörtte kesebilirim anca, o zamana kadar da gerek yok yani. Çok güzel. İstediğim kartı verdim.
Gerçekten buradayım.
Şimdi iki iki ya Darkin mızrağıyla arkadaşlar ikiye dört yapacağım bunu.
Çalıntı parayla yaşamak tatlı olmalı.
Ve hani bu ölmeyecek kolay kolay. Bu da hem Jarvan'ı level atlattıracak hem de destenin en üstündeki iki dost birime artı bir artı bir kazandırıyor olacağım.
Elimden geleni yapacağım.
Hadi.
Ve sonuçlandır. Saldırırsa bloklamam bu arada. Turu bitir. Diğer tur yerde iki tane öncüm olacak. Vazgeçtim. Diğer tur bunu oynamak mı? Şimdi bunu oynamak mı? Garen'le beraber çok daha iyi saldırı yapabilirim. Bu tur bunu oynayayım. Diğer tur Garen oynayayım. Bence çok daha mantıklı olur. Hadi bakalım. Bu arada bakın adamda su ejderi var arkadaşlar. Bizde ne var? Bizde bir tane dombili var. Ay ay. dört iyileştirir ve bir kart çekersin. Okey, sonuçlandır. Bu hamlesi arkadaşlar korkmadan bunu oynatabilecek bir hamle bana. Turu bitir. Şimdi Garen'le oynayacağım için arkadaşlar bunlar artı bir artı bir alıyor olacak. Bunu çekip direkt keseriz. beş manaya stun atabilir. Ayvanı ile oynuyor. Onun dışında ne yapabilir hiçbir bilgim yok. Eğer böyle yapıyorsa benim açımdan iyi bu arada. Hem artı bir artı bir vermiş oldum. Hem Garen'i level atlatmaya yakınım. Hem de on bir hasar tekte çıkarttık dostlar. Gayet tatlı bence. Hem artı üç versin, hiç problem değil. Elindekileri boşaltsın. Elinde daha büyüğü var bu arada bunun. Bunu yani level atlatması da bir şey ifade etmiyor. Kumbata. Sonuçta vuruş yapmış olacak. Değil mi? Aynen öyle. Turu bitir.
Ay bir Garen daha. Ama bu tur yapacağım hamleler belli arkadaşlar. Önce savaş demircisi.
Sadece ben ejderin gazabına dayanabilirim.
Gel.
Ortalık tehlikeli. Bunu al.
Şimdi güç yadigarlarını oynadığı için arkadaşlar rakip çeker kazandı. Bir manaya bir büyü daha oynarsa
Sert vur. Hazırlan. Ruhunu odakla.
tamam, benim istediğimi yaptı. Oğlum Anakça'yı oynamayı çok istesem de bir şey diyeyim mi? Gel ya.
Sancağı dik.
Böyle yapalım. Artı bir artı bir verelim. Şu an ünitelerimiz güçlü ya. Şimdi olaya bakın arkadaşlar. Sen de bunu yapıyorsun.
Ülkemiz adına.
Böyle çekiyoruz. Jarvan da direkt oynanıyor.
Şüpheye yer yok.
yediye beş bir Jarvan. altı dört on. Doğrudan on beş hasar çıkartıyoruz. Teke tek saldırı falan gelse, sustur gelse gene çoğu şeyini keseriz ki Garen'im her şekilde level atlayacak. Bunun vuruş yapmaması gerek. Bir şey yapmaması için. Ve biz bu maçı burada çok kolay bir biçimde kazandık dostlar. Aynı zamanda da Garen level atlamış oldu. Bence gayet tatlı, gayet fıstık. Okey, sıradaki maça aynen geçelim. Karşımızda şimdi Nora ve Piltover var. Bu maç kötü olacak da. <laughs> Neyse. Darkin mızrağı ve savaş demircisi kalsın. Bir manalık bir şeyi çekersek o kadar güzel olur ki. Aynen arkadaşlar çektik. Çok güzel bir manalık bir şey çektik. Nora kaç mana? iki. İyi, güzel. Nora'yı kesebilecek bu arada çok fazla bir şeyim yok.
Kendini de unutsaydın derler ya, unutmuşum.
Gel. Gerçekten tam bir counter deste gibi oldu denebilir aslında. Koçbaşı güzel de. Darkin mızrağı gelsin. Kardeşime artı iki can daha vereyim. Bu tur bunda saldırıyor olacağım. Gezgin çobanı. Doğaçlama yapar. Birim seçmezsem ben kesin öncü verdi. İzleyin. Yani iyi impact vermiş. Saldır.
Hey, kes şunu.
Ve devam. Burada var ya, o ayıyı çeksek o kadar tatlı olurdu ki. Bunu blokluyor olmamız aşırı sarardı. Artı iki artı iki ya. Şimdi bunu oynadığım zaman arkadaşlar beşe beş olacak. Bu da iki dört aslında. Yetiyor mu anam? Yetmiyor. Bunu öldürdü. Yani garip bir hamle aslında da. Muz sıktı bizi. Çürük muz. iki hasar verdi. Gel gülüm.
Uğruna savaşılacak bir şey.
Karşılaşmaya geç.
Bir oraya, bir buraya.
Şuna bakar mısınız ya? Bir şey değil mi? Sadece bununla kazanacak bence.
Şimdi Garen gelsin. Hem artı bir artı bir verecek hem kendisi alacak. altı manası var. altı manayı kesebiliyorsa helal olsun. Ama bu tur all-in saldırıyor olacağım. Keşke hani tur altıda biz de olsaydık. Nora'yla Nora'yı var ya tak diye keserdik. Yani ne rakip çeker ünite verdi, ne sıyrılgan ünite verdi. Hiçbir halt vermediği için açıkçası ben de biraz şoklardayım yani. Kaç geçit koydu üste? iki geçit koydu Allah'tan. Oo, bir de elektro zıpkın. Ha, bir de artı iki artı bir. Hmm, mis. Neyse Allah'tan board cleaning aldık. Darkin mızrağını da kime vereceğim bence ortada. Garen'le beraber bayağı güçlü olacak çünkü bu. Ne verdi? Güçlü bir şey vermiştir kesin. Bir büyü çekersin. Geçit cümbüşü. En üstteki dört kart arasında iki gizemli geçit koyar, bir tanesini çekersin.
Macera kapıları.
Bunların hepsi de anlık.
Hadi bakalım.
Bir de bak bu desteklediğim dost birim ilk saldırı alır diyor. Salak bunda.
Acaba nereye açılıyorlar?
Şimdi Darkin mızrağını ver kardeşime. Savaş demircisini ver.
İşçilik değilse kullanma.
Yılmaz Öncü Çavuşu da gelsin.
Askeri on
Kesin var ya iki tane birden çıkacak bak izleyin şimdi. Jarvan da bunu çekeceği için iyi teke tek çatışma geldi Allah'tan. Bu tur all-in saldır. Jarvan onu çekti. yediye beş o. Aynı zamanda yine ünite koyuyoruz.
Yine de geri geliriz.
Bak şimdi. Bak şimdi Ende yaptığın hoş bir hareket mi senin? Neyse Jarvan level atladı arkadaşlar. Bu şu demek, her tur elimde istediğim rakibi alabilecek bir şey var ki her tur saldırıyordu olacağım.
Sular hangi biçimi alacak?
altı canı kaldı. Suratsız gezginler. Kart draw artı kart draw. Bizde giden Demasya git. Ehe. İnşallah open attack yaparsın kardeşim. Ve bende de saldırma hakkı var. Bak iki tane verdi.
Arkadaşlar işlerini kolaylaştırır.
Ee, bir de kardeşim o Nora ile artık oynayamazsın. Direkt saldırıyor. Nora'yı direkt level atlatmadı. Şerefsiz herif.
Çok kayboldum.
Altı manalık oynayabilecek bir şeyim yok ama burada gümüş kanat öncüm var. İki tane üstelik.
Fırtına öğrencisiyim.
Sessiz fırtına Rishu. Gülüm senin unuttuğun şey şu. Benim elimde Jarvan büyüm var. Bariyer çekip kesiyor olacağım. Eğer gizemli atış verirsen sıkıntı.
Benimle.
Öldü. Ay. Neyse ki elimizde bir Jarvan daha var. Ve bir gizemli geçit daha geldi ama oynayamadı ama tur rakibe geçecek.
Büyü var, bir de ben varım.
Hı. Şöyle yapacağız. Sen bunu, sen ee, şun, gerçi bitti artık, yer kartı yok. Sen bunu, başka üç hasar vurabilen var mı? Yok. Kalanlarla da all-in saldır.
Bırak da uyusunlar.
Hı hı. üç manaya Jarvan'ı keserse diyeceğim ki kardeş helal olsun.
Öldür hadi. Oo. Bu kız kaçar.
Kaç geçit kaldı? İyi, elinde geçit de kalmadı. Ama bir Nora'sı daha var rakibin.
Orada geçit, burada geçit, her yerde geçit.
Şimdi Nora level atladı.
Güzel bir adam ocağımda geçit en büyük keyif.
Artık çok güçlü üniteler çıkartacak. Allah'tan saldırı sırası bizde. Grup fotoğrafı da ona geldi. Sonuçlandır. üç üç altı olabilir mi aslında? Ama her şekilde blue olduğu için sıkıntı olmayacaktır. altı, yedi, sekiz oluyor değil mi? iki. Bir şey değil mi? Savaş demircisi gelsin gene.
Tehlikeli. Buna.
Jarvan gitti dostlar.
Ama eşyalar gitti.
Gerçekten Jarvan gitti. Önce koç köpüşü. Ardından bir cümbüş daha. Az safe oynamamız gerekecek. Zilli Bird. Kollayan Porsukayı. Ardından Yılmaz Öncü Çavuşu. Ve burada bununla, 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 bununla ve bununla aynen saldır. Aynen kesmen gereken bu. All-in'de blok koymalısın. Keşke burada üçe üçte de saldırsaydım. Direkt kazanırdık. Ama Garen ölmeyeceği için bir ünite oynadığında bile direkt kazanacağız. İki geçit bir tını var. Fark etmez. Her şekilde all-in saldırıp oyunu bitireceğim. Birden fazla üniteyi kesemez çünkü. İki tane bile olsa. Ünitesi de çıkmadı. İyi. Bir kart atıp bir kart çekersin. Geçit iki tane birden geldi. Mükemmel. Ve aynen saldır. Şimdi hepsini tek tek kesecek bir büyü oyna. altı, sekiz, dokuz, on. Rakip vuruyor zaten. Hı hı.
Bir şey yapmadım ben. Vay başıma gelen.
Şimdi bu ikisine de zımbırtı atacak. Devam.
Ama giden elinden ikinci Nora'sı dostlar. Elinde gerçi dört kart daha var. Gerçi bir de bu zımbırtısı var. Ama burada kollayan Porsuka'yı oynamama engel değil. Gel. Bir de üstüne altıya altı. Gezgin Çoban. Diğer tur arkadaşlar direkt Demacia içine oynayacağım. Ardından yine aynı hamle. Bir de ilk tur bizde ya. Çok daha iyi. Bulut Sayırlı Çayırlı Kıya gelsin. beşe beş bir ünite daha.
Yüzbaşı Crownguard. Ben Cithria.
Ardından Demacia için gelsin. Yine full blok koymalı yoksa kaybeder. Ve şu an ünitelerimden sadece birini kesebilir ve eş zaman akışlarını şimdi oynuyorsun. Sen, sen, sen. Bir de sen. Aynen saldır kanka. dört hasar bir bu var. yedi hasarlı da bu var.
Yavaşça.
Bulutlar toplanın.
Harika değil mi? Bu rakip bu şekilde bu oyunu kazanır. on yedi kart var. Allah'tan elinde tını yok. Nora'da kalmadı yani elinde. Ki diğer tur bir hamle yapmak zorunda. Direkt open attack yapıyor olacağım. Ve ben artık kazanacağımıza inanıyorum. Güzel. Bana kart draw verdim. Benim elimdeki en güçlü kart Kolcu Azmi kanka.
Bir şey düşürdüm. Her şeyi düşürdüm.
Saldır. Ve bu maç aynen burada bitmişti. Okey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelecek bölümde görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.